Mutfağıma hoş geldiniz. Bu yeşil koruk domatesten size bahçemden topladım 1 kilo. Ondan doğradım, ince ince yıkadım önce. Süzdüm kendilerini. Yeşil domates 1 kilo, 1 kilo da toz şekerimi üstüne tokacağım. Bir gün bekleteceğim bunu. Toz şekerimi domateslerimin üzerine toktum. Bunu bir gün bekleteceğim. Ertesi günü de ocağa koyup ocakta yapacağım. Reçelim yeşilden, yeşil koruk domatesten. Yarına beklerim. Yarın yapacağım. Yarın da görüşürüz yarına.
Merhaba arkadaşlar, Pembe Anne'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte domates reçeli yapıyoruz. Domatesin koruğundan yapacağız domates reçelini. Malzemelerimizi sıralayacağız. Annem de burada. Anne, sen bir şey diyor musun?
Ben malzemeleri sayacağım.
Annem malzemeleri sayacakmış. Anne, sıra sende.
Sıra bende. Yarım domatesimiz var. Yarım kilo. 1 kilo da toz şekeri akşamdan üzerine toktum. Sabah yaptım, suyunu koydum. Onu reçelimi alıyorum. Akşamdan suya koydum mu da reçeli. 5-6 tane karanfil atacağım ama sonradan. Bir tatlı kaşığı da tereyağım var. Yarım da limonum var. Onları sonradan kuracağım. Şimdi bunu kaynatmaya götürüyorum tüpümün üzerine. Ve tüpümün üzerine alıyorum. Yakıyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Reçelim oldu mu görüşürüz. Reçelim oldu. Tatlı atıyorum içine. Karanfilimi ve yarım limon töküyorum. Ve karıştırıyorum. 2 dakika gene durması lazım. Ondan sonra kapatacağım altını. Reçelimi yaptım. Altını kapatıyorum. Servis tabağına. Şimdi kurup göstereceğim size. Reçelim oldu. Yiyenlere herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.